Sevgili seyirciler, üç Ekim'de Satso'da olan kongre var. Kongre yapılacak. Tabii seçimler yaklaştıkça heyecan fırtınası da artarak devam ediyor. Yanımda Söz Sakarya Yazı İşleri Müdürü Mustafa Kaya var. Kendisinden ayrıntılarla ilgili son bilgileri alıyoruz. Mustafa, ajandada neler var?
Satso'da seçimlerde bir aydan az kaldı demiştik ama artık bugün itibariyle yirmi günden az kaldı. Sats, seçmen listeleri de askıya çıktı.
Hı hı.
Bütün e, Satso'da bunu üyelerine duyurdu. Seçimde listelerde seçmen olarak görülüp görülmediği ile ilgili olarak kontrol etmelerini istediler. Ama tabii burada belirleyici kriter aslında Satso'da kaç başkan adayının yarışında.
Kaç başkan adayı yarışacak?
Mevcut Akgün Altuğ yarışıyor. Yani o aylar öncesinden tekrar aday olduğunu söyledi. Ancak karşısına aday olarak nitelendirilen Talip Kuriş'in hala bir açıklama yapmadığı, yapmaması da kafaları karıştırıyor. İşte e, her ayın son çarşambası yapılır Satso Meclisi. O mecliste duyuracağı söyleniyor. otuz dört meslek komitesinde ciddi anlamda heyecan dorukta. Notlarımı almıştım. dört meslek komitesinde üç grup yarışıyor. Bir meslek komitesinde ise dört grubun liste hazırlığı içerisinde olduğunu biliyoruz. otuz dört meslek grubunun tamamında da iki liste yarışacak.
Peki Mustafa, e, Talip Kuriş'in adı geçiyor. Tabii adaylığını açıp açıklamayacağını önümüzdeki günler göreceğiz. Üçüncü başka bir aday ihtim- çıkma ihtimali var mı?
Yani şu an itibariyle üçüncü bir adaydan ziyade Ahmet abi, pazarlıkların kulağımıza gelen kulis bilgilerine göre pazarlıklar daha çok meclis başkanlığı üzerinde yürüyor.
Hmm.
Başkan adaylarının meclis başkanının kim olacağı şeklinde. Çünkü e, Akgün Başkan'ın, Akgün Altun, Talip Kuriş de meclis başkanı seçiminde.
Hmm.
Bunlar bir birlikte hareket etmişlerdi. dört yıl önceki seçimde. Burada gündem daha çok başkan adayından ziyade grupların hangi kimin hangi meclis başkanı ile birlikte seçime gitmek istediği ve büyük bir ihtimalle de Satso'da heyecan önümüzdeki günlerde daha da zirve yapacak.
Teşekkür ediyorum Mustafa.
Rica ederiz, sağ olun.